Şimdi esasen e, asıl olan kaza namazının bir an önce kılınmasıdır. Dolayısıyla gençliğinde kaza namazı kılmayan bir kişi, şey, namazlarını kılmayan bir kişi o gaflete, o hataya düşmüş, gençliğin vermiş olduğu e, o hevesatla e, farkına varamadan geçirmiş yılları.
Evet.
O e, bir gün gelmiş bakmış ki birikmiş namazlar var. Nasıl tamamlayacak bu namazlarını? Bir an önce tamamlaması gerekiyor. Evet, böyle bir durumda e, olan kişi gece teheccüd namazı e, yerine kaza namazlarını kılabilir. Teberrüken en sonunda kaza namazlarını kıldıktan sonra iki rekatta nafile namaz kılar. İnşallah o teheccüdün de e, sevabına ulaşmış olur. E, hem kaza namazlarını e, yerine getirmiş olur, hem de e, o e, gecenin, gece namazının sevabından da mahrum kalmamış olur.
Evet.